Ya da konuşan Tom olabilir. Bu da normal bir burger ama benim ismimi vermişler.
Ben benimkini kafama göre söyleyeceğim. Bir burger söylüyorsun ve o kafama göre oluyor. Hayır, onu ben uydurdum. Birisi bana bir hamburger alabilir mi artık? Merhaba millet, benim adım Frank. Hayır değil. Hamburger yemeye ihtiyacım var. Bu lezzetli ve tombik amacıma ulaşmak için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Bir dakika, tamamen yanlış anlattım. Ben Hank'in midesi. Benim hamburger yemem gerekiyor. Ben çok açım.
Ben de Hank'e bir video çektim ama işe yaramadı. Neden bilmiyorum. Ya biliyor musunuz? Sizin paranıza ihtiyacım bile yok. Siz insanlar aplikasyonumu hak etmiyorsunuz. Hepiniz kendinizden utanmalısınız. Utanın.
Mükemmel Teknik her sene en iyi teknoloji şirketleri listesi düzenler. Bu gerçekten de Tom ve ben şirketini başka bir noktaya taşıyabilir dostum.
Sence Tıkcan'la da tanışacak mısın? Mükemmel Tekniğin mükemmel maskotu.
Tıkcan beni korkutuyor. Onun gözleri yok ki.
Tıkcan'ın seni görmek için gözlere ihtiyacı yok Ginger. Ha ha ha. Dört katman herkes için çok fazla oyunculuktur.
Hey, sorun değil. Ben bir profesyonelim.
Gaz çıkarmalısın ama istemiyorsun. Ve dışarı çok soğuk.
Oldu mu?
Pekala, kim balon patlattı?
O balon değildi. O benim yüz kaslarımdı.
Angela, sen burada ne yapıyorsun böyle? Senin sürprizini henüz hazırlamadık ya. Yani doğum günün... Ay.
Yani benim sürpriz doğum günüm partim mi diyorsun?
Ah, mahvettim. Neden hiç sır tutamıyorum ben? Heh, evet, en azından çikolata böğürtlenli pastandan bahsetmedim daha.
Çikolata böğürtlenli pasta mı? Aa, en sevdiğim.
Her mükemmel izcinin de bildiği gibi ağaç mantarları her zaman ağacın batı tarafında yeşerirler.
Bu yardımcı olur mu bilmem ama ben üzerinde bir ok işareti olan ve kasaba yazan bir tabela buldum.
İşte gördünüz mü? Şimdi biz bu oku takip edeceğiz ve Angela'nın partisine yetişmiş olacağız. Hadi.
Ginger, hadi gidelim.
Hayır, olmaz.
Kasaba.
Kovboyların neden büyük şapkalar taktıklarını şimdi anlıyorum.
Başardın Tom. Bizi kurtardın sen.
Sen neden bahsediyorsun?
Kaktüs kanalı açıkmış.
Ne haber Hank?
Merhaba Bay Kaktüs.
Pekala millet. 3'e kadar saydığımda hep birlikte üzerine atlıyoruz. 1, 2.
Çok hızlı ilerliyor.
Hey, bekle, bekle.
Ginger, bana elini ver.
Bekle. Aa, vay canına.
Doğru. <laughs> Sen çok haklısın.
Belki de haklılar.
Ben Tom'dan hoşlanıyorum. Galiba.
Ve bu yüzden mi bana söyledin? Sana sır tutamadığımı söylemedim mi ben? Buna dayanamam.
Ben...
O iyi mi acaba?
Aa,
Tom, sana Angela ile ilgili bir şey söylemeliyim.
hayır, söylemesi gerekmiyor. Hayır, söylemeyeceksin değil mi ben? Sadece dondurma istiyorsun değil mi? Al, al işte, al.
Beynim dondu. Şimdi bayılıyorum.
Ben neredeyse 2 gündür doktorum ve hiç bu kadar ciddi bir durum görmemiştim. Ben sanırım ihtiyacın olan şey teferruat, ameliyat.
Sonunda anlamlı bir dünya. Şimdi şu termostat nerede bakalım.
Ben ne yapıyor böyle?
Bilemiyorum.
Görüyorum. Termostatı görüyorum.
Aa, olamaz.
O halde ateş. Ya,
Ne oluyor şimdi?
İşi daha da kızıştırıyoruz. Yağ dökün hadi.
Döküyorum.
Zeytinyağı mı? O çok pahalıdır. Bu gereksiz kanalizden çok sıkıldım.